Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kanalıma abone ol, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kardeşimle bir de arkadaşımla oynuyoruz. Burak merhaba de istiyorsan.
Merhaba.
Merhaba.
Tamam. Burak şimdi geç tabletin başına. VS yapıyoruz arkadaşlar.
Bak Jesse alacağım ama ulti basmayacağım. Bak gerçekten ulti basmayacağım. Videoda izleyenler görecek zaten ulti basmayacağım.
Basarsa
Basarsam basmayacağım. Söz veremiyorum. Bir daha basarım ağzımı sıçarım.
hadi.
Bırak hadi azıcık yana kay ki kanka ben ulti.
Hadi bakalım. Bakalım. Benim gibi bakalım. Tabi radyomuza yine takalım. Yüzümüzü çal. Baba çal. Ne gülüyorum Burak ya?
Oğlum YouTube. Hadi başlıyor mu?
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurdum. Hadi. Hadi.
Başlıyoruz.
Hadi.
Bak gerçek ulti basmayacağım.
Burak belli, adı belli hem arkadaşlar, hem adı belli hem de Bella çıktı arkadaşlar. Bir de <laughs>
Evet başladık mı? Evet başlamışız.
Burak sen niye gülüyorsun anlamadım.
Video başlıyor mu şu an? Oha Burak gitti mi sen? Allah rahmet eylesin. Gel buraya gel buraya. Hani sen Mortis oynayacaktın?
Bundaydım. Ya dur dur dur.
Sema Allah rahmet eylesin.
Bana dur dedim, beni niye öldürüyorsun? Sen kaşındın oğlum. İnternet hele bir sen de çekmesin var ya. Kafanı
Hayır öyle bir şey yok. No no no. Burak.
bırak kanka.
Burak korktu kaçtı. Ya dümme dümme geliyor ya. Dümme gelme oğlum.
Çilekler.
Dibimden vuramıyorum.
Ne ya?
Vuramıyorum ben dibimden.
Abi Allah rahmet eylesin abi.
Tamam ama tamam özür dilerim. Daha yapmayacağız.
Sema Allah rahmet.
Hani vuramıyordun?
Semi.
Hani vuramıyordun?
Sema Allah rahmet eylesin.
Tamam ben geliyorum, o atlamalı yerdeyim.
<laughs> Burak öldü. O internet. Çek.
Neredesin Tolga?
İnternet çekmiyor.
Neredesin?
İyice çekmemeye başladı internet. Durun durun.
He dur bırak. Tamam Burak öldürdü. Pardon gerçek yanlışlıkla.
Gel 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 dibime gel.
Gel.
Gel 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 dibime gel gel.
Dur geleyim dibine.
Dur bir sen şu tareti öldüreyim de öyle başla.
Tamam öldür. Yanlışlıkla bastım.
Tamam bekle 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 lan bekle.
Tamam bekliyorum.
Tamam.
Seni yeneceğiz. Lan vur lan seni yeneceğiz.
Burak bak. Evet.
Seni öldürmemiz lazım seni.
14-15 Burak saldır. Burak şu an ikimizin de ölmemesi ve onu öldürmemiz lazım.
Öldürmemiz lazım.
Ya dümme dümme geliyorsunuz
Öldürmemiz lazım.
Nerene girecek?
ikiniz.
Öldürmemiz lazım. Öldürmemiz. Şimdi
Uzaktan vurun.
Ya ben de bağlantı gitti.
öldürmemiz lazım.
Tekrar gir dedi. Benim yerime bot oynayacak ya.
Aha. Yahu.
Ya bot.
Burak benim yerime bot oynuyor şu an ya.
Püs sana o zaman.
Bot oynuyor he.
Ben yo yenmedim.
Yendik. Yendik. Yendik.
Aa yendik mi?
Bana ne ya?
Yendik.
Ben
Buradan görünüyor.
hadi Burak.
Çıkacağım mı? Çıkacağım mı belli şey yerine ne seçiyor?
Burak hadi. <laughs>
<laughs> Ne seçiyor?
Başladı mı?
Başladım ben.
Ha?
Hadi.
Ne seçiyor?
YouTube başladı. Kanal başladı. Ya video başladı mı?
Aha.
Ya bu göz.
<laughs>
Ne seçti, ne seçti? Piper.
Oradan görünüyor, oradan görünüyor.
Ne seçtim lan?
Bak oradan görünüyor.
Ne seçtim?
Ya Burak tamam bakma ya.
Ne seçtim? Ne seçtim?
<laughs> Ember diyorum ya.
Anne seçtim. Ya.
Neydi adı? Adı neydi?
Ne?
<laughs> Adı neydi?
Ne seçtim ben?
Şeydi. Tombik.
Yok.
Tombik olan bir tane böyle kocaman bir tane göbeği vardı ya.
Tombik diye bir şey mi var?
Pem pem.
O kim lan?
<laughs> Pem pem işte.
Pem seçtim doğru.
<laughs>
Hadi ya.
Pem seçtim arkadaşlar, evet.
Beni yiyor ha şu an kesin.
Şu an Pem seçtim arkadaşlar.
Mortis var ya, ne pemi? Bir de pem diyor, yalan bari söyleme ya.
Oğlum, internet çek. Çek.
Aa bir tane yıldız bir şey vardı, onu aldık. Evet evet Tolga. Burak öldürmedi ki seni, ben öldürdüm.
Biliyorum.
Çocuğa niye vuruyorsun o zaman?
Ama Jessie seçmek.
Ama ulti basmıyorum bak.
Şu an en güçlü takımı seçtiniz abi.
Ama ulti basmıyorum bak. Dikkat edersen.
Ulti basmıyorsun da.
Bak dikkat edersen ulti basmıyorum. Benim peşimi bırak. Benim peşimi bırak kardeşim.
Sen peş.
Gel canım yanıma gel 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 buraya
Burak sık kafasına, beni öldürdü. Öcümüzü al. Şu
Bırak sen
gelemem.
an ultim dolu var ya.
bana vursaydın ölürdüm ben.
Burak şu
<laughs> Bırak bana bilerek vurdu.
Gel gel. Anam! Lan
Dur dur.
kapan koymuş lan. O ne lan?
lan söyleme. Söyleme sakın abi.
Neyi?
Sakın söyleme sakın.
Ne girdim orada bir yerde.
He.
Dur internet çek.
Aa Burak ulti şeye kapana doğru gidiyor Burak. Kapana gidiyor Burak.
Lan söyleme söyleme.
Hayır ben şakasına söyledim.
Yok ki ben sen kafan orada.
Yok. Nerede?
Nereden
Nasıl?
Orada ta şurada.
nasıl görüyorsun lan?
Ulan şu an canım çok pis.
Görmüyorum ama orada biliyorum.
Burak şu an canım çok pis, ulti basmak istiyor ama basamıyorum. Bırak lan arkadaşıma. Bırak oğlum.
Yeniyorum ki. <laughs>
Burak çok yaklaşma abine. Ay, kapanı görmesin.
Ya bırak ya git bırak. Burak hile yapıyor. <laughs> Burak benim nereye gittiğimi gördü.
Ne yaptı? Ne yaptı?
<laughs> Nereye gittiğimi gördü.
Tamam ama Burak sen de öyle yapma yani. Yani öyle yapmamak gerek.
Kapana gittim.
Evet kapana gittin. Kapana kapandın mı?
Evet.
Kapanda kafan karıldı mı?
Evet.
Evet Burak. Evet Burak yeniyor muyuz? 14-16. Burak öldür öldür öldür. 16-16. Yenmedik berabere herhalde.
Ya.
Aa yenmişti. Sayılıyor mu?
Ya ama.
Ha değiştirdim bile.
Arkadaşlar başla.
Değiştirdim karakterimi.
Hadi Burak.
Burak değiştirmedi karakteri.
Bana ne?
Ben değiştirdim ama. Gördün mü ben Burak bokla oynayacağım.
Tövbe estağfurullah.
Bak sen Edgar seçmişsin, ben bok. <laughs>
Ya internet ya, ben oynamam.
Tamam Burak vurma, Burak vurmuyorsun. İnternet var mı şu an?
Hadi biz de oyun oynayalım.
Pardon.
Gidip yakından bir bakalım.
Yani Poco ile ölüyorum yani.
Hoppa kafana takıl bakalım. <laughs> Ya kapan şey.
Poco'nun şeyi nasıl lan, ultisi hiç kullanmadım, hiç bilmiyorum.
Can veriyor.
Vallahi ama.
Şu an canın full lan.
Bana versen, bana versen.
Niye?
Bana ver bana.
Şu an canları full.
Dur ya.
Oğlum sen neredesin oğlum?
Ben şu taraflara bakıyorum. Ana çıktı.
Bırak Allah geldi bile.
Allah.
<laughs> Can yoktu ki.
Sana can mı veriyor, can mı öldürüyor?
Bana vermiyor ki.
Sana ne yapıyor?
Hiçbir şey.
Ya ama ben Poco ile ikide ölüyorum ha.
<laughs>
Adı üstü.
Hadi üstü Poco.
Adı üstü yani Poco. O Pok demek. Bak Edgar o. Edgar. Edgar o benim adabımı azabımı bozma.
Benim altıma gelsene.
Burası sen azıcık vursana oğlum, Poco ile öldürüyorum ya.
Gelmiyor ki. Gel buraya.
Adama Poco ile saldırıyorum ya. Pok pok.
<laughs> O can veriyor o aksesuar.
Ya hiçbir işime yaramıyor bu aksesuar ya.
Yo yeriyor.
Yoruyor bana, bize can veriyor.
Bal gibi yeriyor.
Ya tamam da ben ölüyorum ikide bir.
Ver lan cana ver bana.
Aha.
Aferin.
13-16. Burak bir an önce öldürmemiz lazım.
Şu an 1-0 yeniyorsunuz.
Burak onu öldürmemiz lazım.
Öldürmeniz gerekiyor da Burak niye vuruyorsun? İnternet çekmiyordu.
Evet tamam bilmiyordum.
Oğlum niye vuruyorsun?
Ha internet çekmiyor mu?
Doğru.
Vurma Burak.
Geri
Abi ama gelsene.
İnternet çekiyor mu?
çekiyor.
Tamam Burak saldır.
Ay ona şimdi vurarım.
Burak saldır.
Vurma.
Ya internet. Ben oynamıyorum. Bu nasıl bir internet ya?
Tamam Burak vurma, Burak vurma. Ya Burak sen de hile yapma.
Ama yenilmiyorduk ya.
Yenilek Burak, ne olacak?
1-1.
Yenildi bir kere bir.
Arkadaşlar şu an 1-1.
Tolga Poco'yu değiştirebilir miyim?
Değiştir.
Bakayım bari seçeyim ben de bari. En kötü karakterlerden biri.
Bırak sen de artık belliden bıktım ben de. Sen de artık başka bir şey seç şöyle. Şöyle bir Colette seç. Ne?
Benim ne seçtiğimi gördün mü?
Görmedim.
Burak hemen hazıra bas da görmesin.
Ama aa dur dur. <laughs> Ama ayısı var onda.
Tamam ayı da basmayayım da.
Ama daha çok canlı o da.
Tam çıkın bir tekrar girelim.
Nasıl çıkacağım?
Herkes oynamasın, süre bitmesini bekliyor. Videoyu durdur.
Tam ben oyun oynayacağım.
Yo. Ve oynayalım, bir şey olmaz.
Tamam oynayak, sen bilirsin.
Ben tamam.
Sen de Piper seçmişsin. Zaten uzağa vuramıyorum.
Ben vuruyorum bak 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 bak.
Seçmeseydim.
Ya bak hani hemen ultimi de vuramıyorum zaten. Sana gelmiyor ki hep. Bir de canım yüksekmiş. Nerede canım yüksek? Ha? Nerede canım yüksek?
Yüksek ya.
Bak öldüm öldüm. Ha öldüm. Ne oldu, öldüm. Çok güzel oldu.
Öldüm mü?
Evet bak görmüyor musun sen, öldüm ya bak.
Ana ne yapıyorsun, iyi misin?
Nasıl olmuyor?
Bak yanında.
Bak öldüm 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 öldüm.
Ben de öldüm.
Ben de öldüm. Aa geri canlandım.
Kafamda taç var benim.
Geri canlandım.
Ben kralım.
Geri öldüm. Geri öldüm.
Sen ben kralım. Kafamda taç var.
Öldüm öldüm öldüm. Kesin öldüm.
Sen kafanda taç var. Ben kralım.
Taçımı kırdın.
Aa taç kırıldı.
Çok işime yaradı Burak. Çok sağ ol. Teşekkür ederim taçı.
Benim taçım vardı. Benim.
Taçı abin almış manyak.
Hadi. Kalmıştı.
Ya oğlum.
Bekle Semih.
Aa taçı öldüreyim. Taçı ben aldım.
Ya Semih internet çekmiyor.
Tamam özür dilerim. Bir gel ben öldür. Hak ettim bunu, öldür beni. Kim yaptı acaba? Ya bırak artık saldır ya. Colette. Aa bravo, bir daha öldürürüz. Hadi ikimiz. İkimiz onu alırız. Her yeri yakarız.
Oy. Ya ne kullanıyorsun?
Özür dilerim.
Şimdi bu peşimde bırakmayacağım.
Bırak ayımı öldür benim.
Ayı öldürmez ki ben öldürürüm.
Ya oğlum beni takip etmesene gerizekalı. Ayı beni takip ediyor.
Ay gel ayı öldür, ayı öldür.
Ya ben bir saat öldüremem ben bunu. Ben oynamıyorum.
Sen.
Oğlum bırak saldırma, ayıyı öldürsün abim bir kere.
Tamam.
Öldüm, bitti yine oldu.
Bu sayılmıyor, hala 1-1.
Yendik.
Hayır 1-1.
Yendik.
1-1.
Yendik.
Karakter değiştiriyorum.
Arkadaşlar bir maç daha atıp video bitecek. Çünkü 15 dakikadan üzeri olmuyor.
Kaç dakika oldu?
11.
Ha.
Hadi bırak.
Jesse seçebilir miyim?
Yok.
Gale.
Seç.
Çünkü Gale uzağa vuramıyor değil mi?
Bilmiyorum, Gale seçersen seç. Bırak Nani seçmesen.
Yok yok.
Bırak hadi abin görmesin karakterlerimizi.
Nani seçtim ama gör.
Nani Gale. Nani Niko. Nani Niko.
Nani Rico, evet. Nani Nico.
Yo, Nani diyorum ben.
Ha. Bırak taçı al, taçı al, aldın mı?
O taş değil, mavi yıldız.
Aman işte mavi yıldız, ben onu taş diyorum. Ona taç denir. Çünkü o bir taç.
Oğlum İngiliz'de basıyorsun.
Basarız. Her yeri yakarız. Dünyayı patlatırız ama benim adam niye öbür tarafa vuruyor oğlum? Ona vur, buna vur, buna vur. Hayır, Rico ters tarafa vuruyor.
Oy.
Ben anlamıyorum.
Allah rahmet eylesin.
5-3 kesin yenileceğiz. Bu videonun kazananı olmalıyız.
Öldürmüştüm geri doğdu.
Yok, internet nasıl bir şeysin ya?
Neredesin?
Videonun kazananı biz olacağız.
Şu an 1-1 değil mi?
Evet. O zaman burada Tolga kesin hem de.
Dur bir şöyle vurayım.
Evet Tolga, sen beni öldürmüştün değil mi?
Nereye kaçırdın?
Evet.
Al.
Aha, öldürdüm Tolga.
Ben öldürdüm lan şeyimi.
Ben öldürdüm manyak.
Ultimle öldürdü.
Asıl ben ulti kullandım manyak.
Ben öldürdüm lan. <laughs>
Ya Burak kim öldürdüyse öldürdü, ne sıkıntı ya. Önemli olan abinin ölmesi. Sen gel de.
Doğru. Ben öldürdüm onu.
Nanik burnumuza nanik atarız. Lan kaç lan kaç lan.
Oy.
Burak 12'ye 7 yeniliyoruz. Bu maç çok kötü oynadık.
Ama yine
Arkadaşlar nasıl oynuyorum ya?
sen bizi yeniyoruz.
Vallahi nasıl oynuyorsun anlatamam.
Sen yenelim. Sen yenelim.
Pro pro.
Hadi.
Pro baba gibisin aynı.
Ha, Hıyra gibi. Hıyra var ya, Hıyra biliyor musun?
Hıyra, tam hıyrasın ha. Tam bir hıyrasın.
Hıyra da böyle oynuyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim de.
Sen yeniyor, yeniyor.
<laughs> Videodayım. Evet, hıyrayı ben bilmiyorum aslında da hıyra gibi oynuyormuşsun. Hıyra oyna. Ya bari.
Ya ama ikiniz dağılıyorsunuz.
Tamam Burak, sen defansa git. Ben sen forvete git, ben defansa.
<laughs> Futbol mu oynuyordu?
Evet. Sen defansa git. Heh. Oğlum bak, sen forvete gideceğim, ben defansa gideceğim. Sen Burak Nani forvete git. Hadi ben defanstayım.
Hadi ya. Ne yapıyorsun abi? İyi misin abi?
Abini niye sinirlendiriyorsun oğlum? Senin yüzünden kaybettik.
Ya.
Yendik ya.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu var ya, benim hesabımı bana verdi ama kutu da açamıyorum. Karakter desen alamıyorum. Kutu desen açamıyorum. Niye? Yok neymiş, kutuları biriktireceğiz sonra videoda açacağızmışız.
Evet. Bir şey yapana kadar.
Ben de o zamana kadar karaktersiz idare edeceğiz artık.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanala abone olun arkadaşlar, yoksa
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya 50 like gelirse 50 like gelsin yani. <laughs>
<laughs> arkadaşlar 50 like gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar.
Kısa ve net. Evet.
Görüşürüz.
Tekrar bizimle video çekeceksiniz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Elveda.